Efendim, eşlerin birbirleri üzerindeki haklarından bir iki nokta bahsedeyim. Önce erkeğin hakkı var mı? Hanımı üzerinde var. Nedir o? Erkek yoksa evde evin sahibesi, patronu, koruyucusu, bekçisi kadındır. Evin çocuklarının annesi ve koruyucusu kadındır. Erkeğin kazancını erkek tek başına kazanıyorsa en güzel ve en onurlu şekilde harcamak kadının görevidir. Yani erkeğin hakkıdır daha doğrusu. İffetine dikkat etmek kadının erkek, erkeğin kadın üzerindeki hakkıdır. Erkeğin baba ve annesine saygılı ve ölçülü olmak kadının, erkeğin hakkıdır. Kadının dikkat etmesi lazım. Zıttına da tabii ki, yani kadının koca üzerinde hakları vardır. Ona en temiz ve en helal yiyecek giyecek getirmesi. Erkek tek başına çalışıyorsa. Çocuklarına babalık yapmak. Hanımını her türlü kötülükten, her türlü şerden korumak, hanımının hukukuna riayet etmek, hanımının baba ve annesine saygılı olmak. Bunlar dikkat edilmesi gereken çok özetle böyle önemli maddelerdir. Burada erkek hanımından, hanım erkeğinden sorumludur. Peki kadın erkeğin hizmetkarı gibi her görevini yerine getirmeli mi? Bu tamamen iki tarafın anlaşmasına bağlıdır. Daha net bir ifadeyle söyleyeyim. Kadının mecbur olduğu tek şey, diğerler örfidir. Örf belirler. Kadının kocasına karşı mesul olduğu olmadığında sorumlu olacağı tek nokta, affınıza sığınırım hepinizin, karı kocanın yakınlığıdır. Çünkü o yakınlığın zıttı zinaya yol açabilir. Burada iki taraf birbirini kapatmak, örtmek zorundadır. Kadın koca için, koca kadın için bir örtüdür diyor. Günahtan koruyan bir örtü. Kadın burada mutlak sorumlu, erkek mutlak sorumludur. Ama diğer bütün işler, evi süpürmek, yemek yapmak, <laughs> bulaşık yıkamak, benzeri şeylerin tümü örf belirler. Şartlar belirler. Onun için kısa bir böyle hatırayla hemen hocalarıma döneceğim. Bir arkadaşım evlenmiş, bir arkadaşım genç. Biz talebeyken İmam Hatip Lisesi'nde bir arkadaşımız evlenmiş, genç evlenmişti. Son yıllardaydı. Hanımına demiş ki biraz İslam'ı öğren demiş. Hani biraz kitap oku. Hanımı başlamış kitap okumaya.
Hanımı da bilmiyormuş. 1 2 1 2 1 2 1 2. Arkadaş diyor ki eve geliyorum bir gün yemek yok. Bir gün çamaşır yıkanmamış. Bir gün süpürülmemiş filan. Ya hatun daha 10. gün evlendiğimiz. Sen niye o kadar tembellik yaptın? Sen böyle değildin filan. Bir iki en sonunda kadın diyor ki bir ay sonra sen bana kitap oku demedin mi? Evet dedim, kitap oku. Bak İslam'da Kadının Hakları diye bir kitap var demiş kadın. Ben onu okudum. Senin kütüphanen de vardı. O kitap diyor ki kadın bunların hiçbirini yapmak zorunda değil. Onun için ben de yapmıyorum. Deyince arkadaşım diyor hanıma dedim ki Allah aşkına bir daha kitap okuma. Eğer böyle okumaya <laughs> devam edersen bu evlilik gitmez. İşin tabii biraz böyle esprili tarafı ama hakikaten İslam kadına çok iyi bakmış. Erkekler kızacaklar belki ama öyle. Efendim farz ile sünnet arasında